Merhaba arkadaşlar. Bugün olmayan arkadaşımla UNO oynuyoruz. Hadi bakalım. Kartları aldım. Arkadaşım. Şimdi bunları karıştırıyorum. Siz burada bekleyin. Ah, karıştırdım. Şimdi dağıtıyorum. Bir sana ona verdim arkadaşlar. İlk önce ona veriyorum. Bu üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu da kapatalım. Şimdi ben alıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan da kart çekiyoruz. Gerektiği zaman buradan da kartları buradan çekeceğiz. Ay düşürmez daha. Kartı al bakalım. Hmm. Ortaya kart koyuyorum. Ben Joker. Hayır, affedersiniz arkadaşlar. beş, altıymış benimki. Ortaya bir kart koyuyorum. Sonra yine bir kart alıyorum. Ortada yeşil var. Şimdi başlasın. Senden başlasın tabii ki de. Tamam mı? O zaman benden başlıyor. Yeşil. Değil mi? Allah Allah ya. Niye yeşil geldi? Yaptım. Bende yeşil yok mu ya? Aa, renk değiştirdim. Renk ne? Kırmızı. Ay, mavi. Tamam o zaman. Durdurdum seni. E durdurdum tabii kardeş. Başka ne yapacağım? Uy, ben niye attım? Şimdi renk mavi. Bende mavi olan tek bir şey var. Peki başka yeri var mı? Yok sanırım, tamam. Yedi. Ola, ola bende mavi yok la. Hemen.
Aa, mavi bulamadım lan. Dört kart çek buldum lan. Sakın onu atmayacaksın. Dört kart çek. Ya. Olmayan arkadaşım resmen beni yenecek. Hemen bir şey bulmam lazım. Dört kart çek koydu bile artık. Çekmek zorundayım. Bir. İki. Üç. Ve dört. Arkadaşlar çekiyorum. Kartlar burada. Çektim abi, sıra sende. Sıra bendeydi değil mi? Renk ne? Sarı. Bekle. Combo atacağım. Bak iki tane şey var. Kırmızı, sarıyı üste koyacağım. Kırmızıyı alta koyacağım. Combo. Öyle la. Ben de combo atayım. Attın mı? Dur bakayım. Senden bana geçti. Şimdi atıyorum. Bir combo daha. Attım. Ulan sen niye öyle atıyorsun la? Öyle atıyoruz biz kardeşim. Başka ben yoktur bizim. Olursa söyle, değiştiririz. Neydi la? Kırmızı mı ya? Buldum bile. Bir de durdurdu. Yani de durduruyorum tabii. Attım. Çektiğim kartları attım. Birazdan ben kazanıyorum. Yeşil yapalım mı? Combo. Yok abi, combo atacağım ya. Combo combo. Aa, sarı mı yaptın rengi ya? Ay çok üzüldüm. Ay çok korktum. Attım. UNO. En uzun. UNO. UNO. Ya abi. Ve ve lanet olsun.
Kaybettim. Olmayan arkadaşımla oynadım ve kaybettim. Ya lanet olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone, abone olup like atabilirsiniz. Bay bay. Dın dın.